Merhaba, Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Victor Osimhen, dün Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında Samsunspor karşısında attığı iki golle Galatasaray'ın üç ikilik galibiyetinde adeta sahneye çıktı ve takımına büyük katkı sağladı. Nijeryalı Yıldız, attığı gollerle sadece maçın kaderini belirlemekte kalmadı, aynı zamanda taraftarların heyecanını doruklara çıkardı. Sarı Kırmızılı ekibin bu sezonki galibiyetlerinde kilit rol oynayan Osimhen, saha içindeki performansıyla takımın en önemli gol silahı olduğunu bir kez daha kanıtladı. Bu kritik goller, onun ne denli vazgeçilmez bir oyuncu olduğunu ve Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerinde oynayacağı rolü gözler önüne serdi. Osimhen, on dört Eylül iki bin yirmi dörtte Çaykur Rizespor karşısında Galatasaray formasıyla sahaya çıktığından bu yana altmış dokuz resmi maçta takımının toplam yüz altmış gol atmasına katkıda bulundu. Bu süreçte elli beş maçta kırk sekiz gol kaydeden Nijeryalı Yıldız, takımının toplam gollerinin yaklaşık yüzde otuzuna imza atarak etkileyici bir istatistik ortaya koydu. Bu sezon Süper Lig'de beş, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde altı gol olmak üzere toplam on bir gole ulaşan Osimhen, hem ligde hem de Avrupa sahnesinde takımının en etkili ismi olmaya devam ediyor. Her golü, hem teknik ekip hem de taraftarlar için heyecan verici bir gelişme anlamına geliyor. Avrupa arenasında da performansıyla adından söz ettiren Osimhen, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı üç maçta altı gol kaydederek turnuvanın ikinci en golcü ismi konumuna yükseldi. Onu Harry Kane ve Erling Haaland beşer golle takip ederken, zirvede sadece Real Madrid'in yıldızı Kylian Mbappe bulunuyor. Bu başarı, Nijeryalı oyuncunun uluslararası arenada da ne kadar etkili olduğunu ve Galatasaray'ı Avrupa'da temsil etme kapasitesini gözler önüne seriyor. Avrupa'daki bu etkileyici performans, taraftarların Osimhen'den beklentilerini daha da artırıyor ve her maçta onun gol katkısını izlemek büyük bir merak konusu haline geliyor. Galatasaray tarihinin en golcü yabancı oyuncuları listesinde beşinci sırada bulunan Osimhen, Samsunspor karşısında attığı iki golle toplam kırk sekiz gole ulaştı ve Bafetimbi Gomis'in önünde dördüncü sıraya yaklaşmış oldu. Sadece dört gol daha atması, onu Gomis'in önüne taşıyacak ve kulüp tarihinin en etkili yabancı golcülerinden biri haline getirecek. Sarı kırmızılı taraftarlar, onun bu hedefe ulaşmasını büyük bir heyecanla bekliyor. Gheorghe Hagi yetmiş iki gol, Mauro Icardi altmış sekiz gol, Milan Baros altmış bir gol ve Bafetimbi Gomis elli bir golle bu listede yer alırken, Osimhen'in performansı bu efsanelerle yarışabilecek seviyeye ulaşmış durumda. yirmi altı yaşındaki Nijeryalı Yıldız, Galatasaray formasıyla ikinci sezonunu geçiriyor ve hem ligde hem de Avrupa kupalarında sergilediği performansla takımın en güvenilir gol silahı olmaya devam ediyor.
Avrupa kupalarında sarı kırmızılı formayla on iki gole ulaşarak Mario Jardel ve Gheorghe Hagi'yi geride bırakan Osimhen, Milan Baros ve Shabani Nonda ile birlikte bu alanda zirvede yer alıyor. Taraftarlar, her maçta sahada sergilediği performansı heyecanla izlerken, Osimhen'in gol sayısını artırarak Galatasaray tarihine adını daha da büyük harflerle yazdırması bekleniyor. Bu yükselen performans, hem ligde hem de Avrupa'da Galatasaray'ın kaderini değiştirecek bir güç olarak görülüyor. Galatasaray, orta sahasına güç katacak genç bir yetenek için harekete geçti, Ferdi Kadıoğlu. Hollanda doğumlu Türk futbolcu, Brighton Hove Albion'da sergilediği performansla Avrupa basınında dikkat çekerken, sarı kırmızılı kulüp onun transferi için yoğun bir şekilde ilgileniyor. Ferdi'nin hem genç yaşına rağmen kazandığı deneyim hem de oyun zekası, Galatasaray yönetiminin radarına girmesine yol açtı. Taraftarlar, onun sarı kırmızılı formayı giymesini büyük bir heyecanla beklerken, transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği futbol dünyasında merak konusu oldu. Ferdi Kadıoğlu, profesyonel kariyerine N E C Nijmegen'de başladı ve on altı yaş üç yüz yirmi altı günlükken sahaya çıkarak kulüp tarihine geçti. O günden bu yana geliştirdiği yetenekleri ve attığı kritik gollerle dikkat çeken Kadıoğlu, orta sahadaki pas trafiğini yönetme, top kapma ve hücuma destek verme özellikleriyle Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu oyun karakterini temsil ediyor. Sarı Kırmızılı teknik ekip, onun genç yaşına rağmen kazandığı tecrübe ve çok yönlülüğünden faydalanmayı planlarken, taraftarlar da Ferdi'nin sahada yaratacağı dinamizmi merakla bekliyor. Bu transferin gerçekleşmesi, Galatasaray'ın orta sahasına yeni bir soluk getirecek gibi görünüyor. Ferdi Kadıoğlu, sahadaki çok yönlülüğü ve teknik becerileriyle öne çıkıyor. Hem orta sahada oyun kurucu olarak pas trafiğini yönetebiliyor, hem de hücuma destek vererek gol fırsatları yaratabiliyor. Hızı, top kontrolü ve sahadaki vizyonu, onu rakip savunmalar için sürekli tehdit haline getiriyor. Galatasaray taraftarları, onun sarı kırmızılı formayla sahaya çıktığında yaratacağı farkı merakla bekliyor ve bu genç yıldızın takımın oyununa katacağı dinamizm, kulüpte büyük bir heyecan yaratıyor. Ferdi'nin Galatasaray'a transferi, hem teknik ekip hem de taraftarlar için umut ve beklentiyi en üst seviyeye taşımış durumda. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Ferdi Kadıoğlu, yirmi iki yirmi üç ve yirmi üç yirmi dört sezonlarında Fenerbahçe ve Brighton, Hove Albion formalarıyla gösterdiği etkileyici performanslarla adından söz ettirdi. Toplamda iki yüz dört maçta on sekiz gol kaydeden genç orta saha oyuncusu, pas trafiğini yönetme, hücuma destek olma ve kritik anlarda oyunu değiştirme yetenekleriyle öne çıktı.
Galatasaray'ın transfer gündemine giren Ferdi, sahadaki çok yönlülüğü ve tecrübesiyle sarı kırmızılı ekibe orta sahada dinamizm ve yaratıcı bir güç kazandırabilir. Taraftarlar ve teknik ekip, onun takıma katılmasıyla Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa sahnesinde daha etkili olacağını ve oyunun temposunu yükselteceğini büyük bir merak ve heyecanla bekliyor. Galatasaray taraftarları, Ferdi Kadıoğlu'nun transferi hakkında ne düşünüyor? Genç orta saha oyuncusunun hem Süper Lig hem de Avrupa arenasında sergilediği performanslar, sarı kırmızılı taraftarların heyecanını artırıyor. Sizce Ferdi, Galatasaray formasıyla sahaya çıktığında takımın oyununu ne kadar değiştirebilir? Onun oyuna kattığı dinamizm ve yaratıcı pas trafiği, takımın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasına yeterli olur mu? Ferdi'nin teknik becerileri ve sahadaki çok yönlülüğü, Galatasaray'ın orta sahasında uzun süredir aradığı boşluğu doldurabilir. Sizce Okan Buruk'un planladığı gibi onu ilk on bire dahil etmek doğru bir adım mı? Taraftarlar, Ferdi'nin kritik maçlarda performans gösterip gösteremeyeceğini ve takıma liderlik yapıp yapamayacağını merak ediyor. Onun gol katkısı ve oyun zekası, Galatasaray'ın sezon hedeflerini nasıl etkileyebilir sizce? Sizce Ferdi Kadıoğlu, genç yaşına rağmen Galatasaray'ın oyun temposunu yükseltecek ve takımın hücum gücünü artıracak mı? Taraftarlar olarak, onun sahada sergileyeceği performansı görmek ister misiniz? Galatasaray camiası, bu transferin gerçekleşmesiyle hem ligde hem de Avrupa'da daha güçlü bir takım izlemeyi bekliyor. Sizce Ferdi, Galatasaray'ın geleceğinde kalıcı bir rol oynayacak mı yoksa adaptasyon süreci daha mı uzun sürecek? Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.